Yıl 2035. Bir işin, eşin ve çocukların var ve neredeyse 40 yaşındasın. Gelecekteki yaşamına hoş geldin. İşe gitmeye hazırlanırken aynanın önünde duruyorsun. Kırmızıya dön diyorsun. Mavi gömleğin koyu kırmızıya dönüşüyor. Gömleğinin rengini değiştiren önceden programlanmış elektronik parçalar artık her yerde. Nanoteknoloji denen bu mikroskobik mucizeler insanların yaşamına büyük değişiklikler yapıyor. Aynaya baktığında 40 yaşında olduğuna inanmakta güçlük çekiyorsun. Çok daha genç görünüyorsun. Tıp alanındaki şaşırtıcı gelişmeler sayesinde artık 150 yaşına kadar yaşayabiliyor, orta yaşlı yaşayabiliyorsun. Orta yaşlı bile sayılmazsın. Aslında annen ve baban da yaşlanmayı engelleyen nanoteknoloji tedavisi sayesinde seninle aynı yaşta görünüyorlar. Garip değil mi? Ruth Musgrave, Selin Feldan.